Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Discord nasıl indirilir, o online sohbet etme yeri nasıl indirilir, bunu göstereceğim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar, buradan Google Chrome'a hemen şöyle girelim. Discord indir diyoruz arkadaşlar. Şunu diyoruz yani. Şöyle. Arkadaşlar, dedikten sonra burada Discord'un kendi sayfası çıkıyor zaten. Şöyle discord.com. Buna tıklıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra burada Türkçe diline çevriliyor kendi ayarladıysanız. Windows için indir, Windows 7 veya üstü için indir arkadaşlar. Windows 8, Windows 10 gibi. Sonra arkadaşlar, burada iOS için, Android için, Linux için, Mac için falan indirebiliyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar, burada indir dedikten sonra sizin önünüze e-posta adresinizi, orada size nasıl hitap edeceklerinizi falan soruyor. Onu yazıyorsunuz ve kaydoluyorsunuz arkadaşlar. Öylelikle istediğiniz kişileri davet edip konuşabiliyorsunuz arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.